30 Mart tarihinde yapılan yerel seçimler sonrasında büyükşehir statüsüne kavuşan Muğla Belediyesi ilçe belediyelerinden Büyükşehir Belediyesi'ne geçen itfaiye birimini güçlendiriyor.
Otur biraz da otur otur. Otur otur biraz otur.
Muğla genelinde daha etkin bir hizmet vermek isteyen Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı 163 yeni personel ve 17 yeni araçla kadrosunu güçlendirdi. Yeni açılacak olan 3 istasyonla birlikte istasyon sayısını 38'e çıkaracak olan İtfaiye Daire Başkanlığı çalışmalarına hızla devam ediyor.
Bu yaralı direksiyon ve koltuk arasında sıkışmış olabilir. Buradaki hava yastığı arkadaşıma bana zarar verebilir. O yüzden ne yapıyorum? Burada bu hava yastığını geçiriyorum.
Önceki gün Kent Haber'e özel açıklama yapan Muğla Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Raşit Çöl, beklemek gibi lüksü olmayan bir kurum olarak çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz diyerek şöyle konuştu.
13 ilçede yapılanmamızı yaptık. Toplam 22 istasyon kurduk. Şu an 35 noktadan Aydın'dan Antalya'ya, Burdur'a, Denizli'ye kadar olan sınırlarımızda itfaiye olayları müdahale etmekteyiz. Ki itfaiye ilk aldığımız dönem sayımız 314'tü. Biz geçtiğimiz günlerde 163 kişi daha alarak bu sayımızı 477'ye çıkardık. 121 aracımız var bunlarla ilgili. Yine 17 araçlık bir alım yaptık. O da araç birimimize katılacak. Tabii ki bunlar eğitilip yapıldıktan sonra yangın olaylarına göreve başlayacaklar. Şu an eğitimler devam ediyor. Daha etkin ve daha güçlü itfaiye ile ilgili olaylara müdahale etmemiz açısından bu tür yollara, yani çoğaltma gibi durumu hissettik kendimizde.
Öte yandan itfaiye teşkilatına yeni katılan personele kurtarma, kapalı mekanlardaki yangınlara müdahale etme, halatla müdahale, yüksekten atlama ve malzeme tanıtımı gibi konularda uygulamalı olarak eğitimleri verilmeye devam ediliyor.
Oradakini buraya çek.
Yaklaşık 10 gündür eğitimleri devam eden itfaiye erleri kısa süre sonra katılacakları gruplarla yangınlara müdahale edecekler.
Bunu biraz daha geri çek. Tamam.